Ali'nin cep telefonundaki işlem önceliğine dikkat eden hesap makinesi uygulamasının tuşları aşağıda gösterilmiştir diyor. Ali'nin telefonu arızalanıyor ve hesap makinesi uygulamasında şu değişiklikler oluyor. En sağdaki sütundan bir tuşa bastığında üstünde tuş varsa onu algılıyor diyor. Yani ne demek istiyor? Artıysa eksi olmuş olacak. En sağda çünkü bu var. Artıysa eksi. Eksi ise ne algılamış olacak? Üstünde çarpı var. Çarpıysa bölü olarak algılamış olacak. En soldaki sütundan bir tuşa bastığında hemen sağındaki tuş algılanıyor. En sola baktığımız zaman ne var? yedi var. yediye bastığında sekiz algılayacak o zaman. dörde bastığında beş, bire bastığında iki algılanır diye burada bir yazalım. Algılanır. O zaman ne vermiş? dört. dört verdiğinde ne olması lazım? beş. Artı verdiğinde işaretimiz ne olacak bakacak olursak artı olduğunda eksi olmuş olacağını söylüyor. üç için bir değişiklik var mı? üç için bir e, kuralımız yok. O zaman üçü yazdık. Eksi olduğunda ise bakarsak ne olarak vermiş? Çarpı olarak olacağını söylemiş. sekiz yazarsak hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde yazarız. Çarpı yazdığımızda ise bölü olarak yazacağımızı söylüyor. Bölü diyelim. bir yazınca da kaç olacakmış? iki olacakmış. Burayı bir düzenlersek beş eksi üç çarpı sekiz bölü iki olarak yazarız. Ne oldu burası? beş eksi on iki oldu. Bu da kaçtır? Eksi yedidir. Yani cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olur.